Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Özge Yağız'ın bugün doğum günü. Güzel oyuncunun doğum gününü sevgilisi Gökberk ile kutladı. Gökberk çok sevdiği aşkı Özge'ye en güzel mesajını iletti. Gülüşü dünyalara güzel aşkım, yol arkadaşım, her şeyim. İyi ki doğdun sen. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllarımız olsun. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, en güzel yanım diye aşkını belirtirken tabii ki de Özge'den de sevgilisi Gökberk'e çok anlamlı cevap verdi. Dünyamı güzelleştiren, her parçamı parlatan bendeki tüm renkler, iyi ki varsın nicelerine aşk diyerek o da sevgisini iletti. İki aşık doğum gününü Marmaris'te kutlayan Özge ve Gökberk aşkı mutluluklar gözlerinden okunuyordu. Bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Özgeyağız ve Gökberkdemirci ile ilgili yeni gelişmeleri ve en güzel resimlerini kanalımdan takip ediniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.